Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski Brawl Stars yani Sigma Brawl gameplay yapıyoruz arkadaşlar. Bugün nasıl indirildiğini değil de nasıl oynandığını göstereceğim. Açıklamaya ya da yorumlara ya da herhangi bir yere gönderilere sizlere link, tıklanabilir link, mavi link koymak isterdim. Yani link tıklayınca yükleyeceksiniz direkt. O linkleri koymak isterdim ama koyamıyorum arkadaşlar. Link koyup daha kolaylaştırmam için like atıp abone olmanız lazım. Ve kanalı 2 ay aktif kullanmam lazım. O 2 ay içinde de belirli bir kitleye ulaşmam lazım. Yani abonelerim ve izlenmelerimin artması lazım arkadaşlar. Neyse şöyle mağazaya girelim. Evet, savaş kutusu, karakter geliyor. 3 yazdı, karakter geliyor. Shelly, Poco, Piper. Piper çıktı arkadaşlar, çok iyi. Böyle karakterler çıkabiliyorsunuz. Bu da Piper'ın görüntüsüne bakın arkadaşlar, çok değişik ya. Gördüğünüz gibi ağzı böyle açık, biraz değişik yani, bayağı değişik hatta. Neyse o zaman şimdi biz şöyle tek hesaplaşmada Shelly, Yıldız Shelly'mizle oynayalım arkadaşlar. Siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle tabii sizin isteğinize göre videolar çekiyorum. Brawl Stars videolarını çok sevdiniz. O yüzden ben de artık böyle Brawl Stars yönelik yapacağım genellikle kanalı. Hemen şuradaki kutuyu alalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yani eğer olmuyorsa, hata falan veriyorsa en mantıklı yol Telegram'dan indirmek. Ama onda da belki olmayabilir yani. Bazen hata veriyor çünkü resmi bir şey değil. Siz kendiniz yüklüyorsunuz. Hataları da olabiliyor elbet. Şu Piper'ı alalım. Yani Play Store'dan en azından olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü onlar resmi, yasal. Bunlar yasal değil. Ama Supercell telif atmıyor, bilmiyorum neden atmıyor. Bunlar fan yapımı olduğu için tabii ki de daha amatör ve daha kötü. Ama gene de çok iyiler arkadaşlar. Yani bayağı eğlenceli. Ama hataları olabiliyor. Her cihazda açılmıyor mesela. Ama çoğu cihazda açılıyor. Sizde olması lazım. Yorumlarda yazanlar oluyor. Neyse şöyle hemen şunu öldürelim. Son bir kişi kaldı. Ona da ultimi atacağım. Vallahi bu Yıldız Shelly kostümünü bedava vermesi çok iyi ya. Çok iyi bir kostüm arkadaşlar. Oynayamayanlar için de çok iyi olur yani. Ay geldi bu. Gel bakayım. Sen gel bakayım. Boom. Şöyle seni de patates ettik ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. Böyle arkadaşlar videonun sonunda kutu açılımı yapabiliriz. Şu an ne kadar veriyor? Bayağı verdi yani. Bir kutu aldık neredeyse. Yok, bir kutu alamadık arkadaşlar. Bir kutu buradan aldık. Bir de buradan alacağız. Yani bilmiyorum. Her şey olabilir. Ve bir maç daha atalım. Sonra botları deneyelim falan. Sonra en sonunda kutu açılımı yaparız. Ben biraz kasacağım. Durdurup videoyu. Sonra kutu açılımı da yaparız arkadaşlar. Siz de oynamak istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olun. Yani bunlar like atıp abone olmak zorunda değil de yani emeğin karşılığı bir like atıp abone olursunuz artık.
Zaten ben like ya da abone karışını yapmıyorum. Öncekinde 50 like istemiştim, gelmedi. Ben o zaman direkt atıyorum arkadaşlar. Ve bu arada şu an oynuyorum. Yani ben bu videoyu 2019'da çekmedim. Şu an 2025'te çekiyorum. Yani arkadaşlar. Şöyle zaten çekemem de. Evet, şu an böyle. Bekleyin, şuna tek atacağım. Bay bay. Çok çok değişik eski Brawl Stars'lar var. Bir tane Brawl Stars var aklımda var ya. Uf, çok güzel arkadaşlar. Onun nasıl indirildiğini size göstereceğim. Gerçekten o kadar eğlenceli ki, o kadar eğlenceli ki kesinlikle oynamanız lazım. Ben şu an yüklemedim, oynamıyorum ama oynayacağım da kardeşim ne hasar verdin sen bana? Bekle biraz ya, çok pis hasar verdi. Şöyle şu Barley'i de alalım. Barley de geldi. Son bir kişi kaldı. Burada değil. Aa, o Carl galiba ya. Hangi karakter bu? Hayır. Carl evet. Carl gel buraya. Carl. Uf, bu şimdi var ya kaçar kaçar. Neyse. Eğer kaçamazsa ama onu öperim yani. Ya kardeşim nereye kaçıyorsun ya? Geber. Evet, biz öldürdük ama galiba gaz öldürdü onu. Yani arkadaşlar hızlıca kupa kasabiliyorsunuz ve hızlıca kutu da kasabiliyorsunuz. Böyle kutu açılımı yapıp kendi kanalınıza atabilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi 160 olacak galiba. Yok, 76 oldu işte, 160 değil. Bakın arkadaşlar. Böyle diğer kuşatma modu var, soygun var, ödül avı var. Arkadaşlar şöyle ben video kaç dakika olmuş bakamıyorum ama bilmiyorum yani. O zaman arkadaşlar ben birazcık kutu kasıp geleyim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ben kutu kasacağım biraz. Böyle bir tane büyük kutu falan kasacağım. İşte diğerlerini de açacağız kutularını falan. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman ben kutuları toplayayım. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kastım şöyle. Bir büyük kutu, altı küçük kutu ve işte buradakiler. Bunları açacağız size. Bakalım karakter çıkacak mı arkadaşlar? Küçük kutu açıyorum bakalım. 3 yazarsa karakter geliyor, gelmedi. Açıyorum bunu bakalım. 3 karakter. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Barley geldi. Ya efsanevi istiyorum artık. Yani mucize olması lazım. Geliyor karakter. Pam geldi, çok güzel.
Açıyorum bakalım. Bir daha geliyor. Rico çok iyi. 15 elmas mı geldi? Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. 3 yazarsa karakter. 2 yazdı. Buna gelmedi yani. Bir zahmet. Gelmedi. Hemen şuradan. Ah be, gelmedi. Nita'mızı alıyoruz arkadaşlar. Buradan bunu açıyoruz. Gelmedi. Bayağıdır gelmiyor yani. Hesaplaşma açtık. Aa, savaş topu mu? Orada kuşatma vardı normalde. Neyse. Bunu açıyorum arkadaşlar. Gelmedi. Koltuğu açıyoruz. Ve şimdi büyük kutu açacağız arkadaşlar. Abi 4 yazar mı? 3 yazdı, gelmiyor gibi. Gelmiyor, evet. Böyle karakterler çıktı arkadaşlar. Rico, Pam, Barley çıktı. Bir de Nita, Colt. Bunlar çıktı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın böyle videolar için. Değişik değişik mobil oyunlar da gelebilir. Görüşürüz. Bu kadar. Bay bay.